Evet arkadaşlar, tekrardan ben. Benden sıkıldığınızı biliyorum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar bugün bu bıçakla oynayacağız. Niye? Çünkü niye olmasın abi? Oğlum bıçak şeye benziyor lan. Hani böyle Osmanlı'da şey olur ya. Hani kılıç olur böyle. Saplarlar bir şey yaparlar. Aynı o kılıç bak. Osmanlı kılıcı. Oğlum şuna bak. Bu ne lan böyle? <laughs> Aşırı uzun lan. Var ya bu bir girse böyle daha çıkmaz. Ama bence güzel ya. Güzel bıçak yani. Sonuçta Battle Pass. Battle Pass diyorum bakın sonra beni linçliyorsunuz. Battle Pass arkadaşlar altmış lira yani. altmış lira alınacak en iyi bıçak olabilir. Aha bizim şişe yine burada. Bu şişeyi arkadaşlar hatırlayanlar şu an like attı bile. Buradan pikleyecek. Al bunu.
Spike düştü.
Sen böl. Sen böl.
O da o. Phoenix City'de.
Bıçak değil mi? Bıçak değil mi?
Bir düşman kaldı.
Bıçaklayacağım. Ya! Oğlum anomali şerif geldi elime. Sizce arkadaşlar oyunun en güzel şerifi hangisi? Bence anomali bak. Bende yağmacı var ama yağmacı çöp.
Tövbe tövbe.
Niye hep gittiğim yerler bomboş ama ağlarım bak, üzülürüm. Sal vurayım ne olur lütfen. Kanka çok kötüyüm ben. Lan. Oy! Oğlum bu hafta sınavlarım var ya. Ben ne yapacağım arkadaşlar, yardım edin, bir şey yapın ya. Hiçbir şey bilmiyorum abi. Sınıfta kalmayayım ne olur lütfen. Sınavlarım var ve ben gelmişim burada Valorant oynuyorum. Niye? Çünkü malım amına koyayım. Ya bak.
Güçlü kal Sky.
Aa maç bitti ya.